İsimleri düzgün yerine koyarsın ve puanlarını alırsın. Süre başladı. Alttaki isim gözüksün. Evet. Merdiveni kullanabilirsin. Buyur. Alttaki ismin gözükmesi lazım.
Pekala.
Tam IP, evet. Ben çekerim. Buyurun. İsmi göremiyoruz alttaki. Evet, evet, şimdi oldu. Son 19 saniye.
Ay, yetişemiyorum.
Buyurun, buyurun efendim. Aman dikkatli ol.
Düşeceğim. Düşmüyorum.
Aman aman. Ah, ah, ah. Abdullah Gül 10 puan, Tansu Çiller 20 puan oldu. 30 puan, 40 puan, 50 puan, 60 puan, 70 puan ve 80 puan. Pelin son anda asamadı, o yüzden 10 puan kaybetti. Seni tebrik ediyoruz ve partnerinin yanına gönderiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Gördüğün gibi pek de zaman problemi olmadı Zümra'nın. Gayet başarılı bir şekilde. <laughs> Üstün başarı gösterdiğini düşünüyor Zümra, partnerin senin. Ve ben Ozan'ın yanına geleceğim. Ozan.